Avlar ve avcılar. Duyuyor musunuz arka taraf? Evet. Ya diyor avlardan birisindir ya da sen bu dünyada avcısındır. Bu insanların diyor çoğu avdır. Avlanmaya hazırdır. Yani diyor o, o insanlar e, doğadaki hayvanlardan daha fazla avlanırlar. Doğadaki hayvanlar daha dikkatli, daha farklı bir hayat sürerler. Yarın diyor biz diyor tavşan avlamaya gideceğiz. Hazırlık yapılıyor. Sabahleyin erken kalkıyor daha. Amerikalı olan Carlos Castaneda hemen malzemeleri indirmeye başlıyor. Yaşlı Kızılderili diyor ki ne yapıyorsun diyor hani. E, avlanmayacağız mı diyor. E, tamam diyor. Avlanacağız da. Yani tanıyor musun burayı diyor. Yo diyor. E, tanımadığın yerde diyor. Ya av olursam diyor. E, ne yapacağız? Bugün diyor alanları keşfedeceğiz. Avlanacağımız mer- merkezlere bakacağız. Güneş nereden doğuyor? Tuzakları, kapanları nereye kuracağız? Akarsu var mı? Yani diyor çevreyi tanımadan buraya avlanmak için gelirsek av oluruz diyor. Biz şirketlerde de buna fizibilite diyoruz. Yani gidiyoruz, önce orayı araştırıyoruz. Av, avlanacağımız alanı araştırıyoruz, inceliyoruz. Bize hitap eden şeyler var mı? Mesela İstikbal, ben Japonya'ya gittiğimde tası tarağı toplamış Japonya'dan geri dönüyordu. Niye? Fizibilitesi yoktu. Onlar çünkü öyle büyük evlerde oturmuyor, büyük koltuklar kullanmıyor. Yerde yemek yiyor, yerde yatıyor, yerde oturuyor. Yani sandalye, koltuk gibi şeyleri kullanmıyorlar. Şimdi fizibilite yapmadıkları için ne oluyor? Ee, Japonya'ya gidince avlanacaklarına orada av olup geri dönüyorlar. Ve ertesi gün bunlar dağı keşfettikten sonra işte nereye tuzak kuracaklarını, ertesi gün tekrar sabah güneş doğmadan gidiyorlar. Don Juan yüksek bir dağın kenarına çıkıyor ve çök, çöküyor, böyle bekliyor.
Amerikalı başlıyor. Ne yapacağız diyor. Diyor kahvaltı yapalım da öyle diyor, tuzak kuralım. Kahvaltıyı da hazırlarken dağın tepesinden yaşlı Kızılderili düt diye bağırıyor. Ya ne oldu diyor. Ya sabah kahvaltısı bitti diyor. İyi diyor. Gidiyor tuzağı kurarken aradan daha hani on dakika geçmeden düt diye bir ses. Ya ne oldu ya diyor. Öğlen yemeği diyor. Tabii biraz sinirleniyor hani daha tuzak kuracaklar falan. Kalkıyor öğlen yemeği hazırlık için. Yine oradan düt deyince ya diyor sen ne yapmaya çalışıyorsun diyor. Siz diyor beyaz insanlar düdükle kalkar, düdükle öğlen yemeğine gider. Fabrikalardaki şey yani. Düdükle diyor işbaşı yaparsınız diyor. İşte diyor bu düdükle çalışanların hepsi avdır diyor. Yani siz sistemin içinde ya avsınızdır ya avcı. Sistemde sizin söyledikleri şeylere inanırsanız avsınızdır. Sistemi anlayıp sistemi kontrol etmeye başladığınızda avcısınızdır. Annen seni kızdırıyorsa, senin damarların varsa, birisi sana dese ki işte ya senin saçın sarı ya, yakışmış mı? Veya kadınların en çok sinirlendiği şeylerden biri, mesela kilolusun hani. Ya sen kilolusun.
Bana bakarak söylemeyin.
Evet, sana bakarak görüyorum. Sen avsındır. Seni kızdıracak bir şeyleri var. Seni kızdıracak bir şey, düğmen varsa sen avsındır. O yüzden dövüşlerde karşı tarafa onun saldırması için, çünkü saldırmada en değerli şey savunma sanatıdır. Saldırmada karşı tarafı tahrik edersin. Yani küfür edersin, bilmem ne yaparsın. Karşı taraf saldırıya geçti mi en zayıf anıdır. Bir kişinin karşı tarafın saldırma anı en zayıf anıdır. Diyelim şuradan bir tane vahşi bir hayvan geliyor. Ne yapacağım? Ben de ona doğru mu koşacağım? Ne yaparım? Hemen hazırlığımı yaparım. Beklerim. Tam üzerime atladığında bunu yere koyarım. Hayvanın karnına bırakırım. Kenara çekilirim. Hayvan buradan iner gider. Ama ben korkarsam ya da ben de saldırırsam ne olur? Ha, hayvana yem olurum. Demek ki <laughs> sistemde bugüne kadar avdınız, sizi sinirlendiren şeyler vardı, düğmeleriniz vardı. O düğmelere basınca siz öfkeleniyor, sinirleniyor veya savunma alanına geçiyorsunuz. Bak gerçekten öyle değildir. Bak kendimi anlatayım sana. Bak bana hak vereceksin.
Anlatmak zorunda değilsin. Karşı tarafı inandırmak zorunda değilsin. Karşı taraf inanacağına inanır, senin anlattığını hiçbir zaman dinlemez. O yüzden herhangi bir şey yaparken, mesela hani elektrik, kablosuz elektriği bulan kimdi?
Tesla.
Tesla. Tesla ne yapardı? Kalacağı otelin etrafını üç defa dolanırdı. Bu otelde kalabilir miyim? Bu otelin enerjisi bana uygun mu? Bu etrafta burada bir yangın çıksa buranın yangın merdiveni var mı? Bir defa dolanmazdı. Herhangi bir yerde kalacağı zaman orayı üç defa dolanır ve ondan sonra kalırdı. Bu kadar zeki bir adam bunu yapıyorsa biz hemen otelde yer ayırtıyoruz, gidiyoruz, kalıyoruz. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Aşrama gidince üç defa etrafı tavaf ediyoruz.
Bakalım kalabiliyor muyuz? <laughs> Kalmak istemiyor muyuz?
Sonra, evet.
Bana göre kalınmaz.
Heh. Şimdi ne olduk? Av, av, avcı olduk. Yani av olduk. Niye? E, görmedik, bilmediğimiz bir yerde kalıyoruz. E, neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama biz dedik ya burası beş yıldızlı bir oteldi. Aşram. Peki. Aşramda ne var? Birlik bilinci. Senin derdin benim derdim.
Bak görüyor musun?
Senin sıkıntın benim sıkıntım. Burada hepsini yok ediyoruz. Artık gelirken şunu söylemiştik. Dedik ki gelirken uyku tulumlarınızı alın gelin. Bu ne demek? Yani burada hani çarşaf yok, şu yok, bu yok yani. Ha hemen anlayacaksın. Ha, her türlü şeye hazırlıklı olmalıyım. Yani biz yine yağmur yağmasaydı, bak gerçekten mesela yağmur yağmasaydı çadırlar evin içinden on kat daha iyi. Yani yani bizim en büyük şeyimiz e, yağmurlar oldu.
Ya, ya, yağmur yağmazsa çadırla bas geçebilir.
Hani yağmurların bu kadar e, tesirli olacağını e, şey yapamadık, düşünmedik yani. E, bayağı bir e, sel götürdü yani. Siz gelmeden evvel de sel götürdü.
Yollar öyleydi yani. Şey kötü.
Şimdi sadece bir tane malzeme topluyorsunuz. Tek bir malzeme, onu dikkat edeceksiniz yerden. Herkes elini dışarıda gördü mü?
Anca Evet.
Artık elin dışarıdaysa elin kızı, elin oğlu, el alem. Peki o eli kim kontrol ediyor? Siz. Eli siz kontrol ederken elin sizi kontrol etmesine neden izin veriyorsunuz?
Değil mi?
Başkalarının. Siz, eğer siz artık kontrol etmeyi öğrendiyseniz eller ne derse desin. Eller ne der hapishanesinden artık kurtulmuş olmanız lazım buradan gittiğinizde. Ya sana ne? Şimdi Nasrettin Hoca baklava, baklava gidiyormuş.